Neyse yapalım. Dükkanı açma. Bunu şey yapacağım. Brawl Stars, ikinci Brawl Stars, üçüncü Brawl Stars, dördüncü Brawl Stars, beşinci Brawl Stars. Güncelleme. Bir tane güncelleme gelip duruyor. Yeter artık ya. Güncelleme, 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 güncelleme. Bu ne? Güncelleme yapıp diyorum ben de Brawl Stars'ta. Hediye de yüklemiş. Anne.
Olsun ya. Pudra dökmüş baban gene götüne götüne. Götünü pudralarken.
Yine babam botla dedi. Yine babam botla dedi. Hmm. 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 Olsun.
Dur ya. Ha, bu benim hesabım. İki tane hesap, üç, üç tane, dört tane hesabım var toplam. Değil bu hesabım. Değil bu hesabım. Değil bu hesabım. Senin hesabın bu. Mayı'da de böyle. Son yüz. Ben yüz kit olmasını istiyorum. Ama kit gelmedi. Şimdi Kaç yüz tane gösterdi. Bu artık bu Roblox ben sürekli oynaya başladım şu an. Şu an çok sürekli çok oynamda oynaya. Ha, oynayayım. Kimse gibi attı. Ya bile olmayın artık size. Tamam. Yok o beni yakalamadın ki. Şu, şu Edgar gitsin ha. Edgarcık. Edgar başı. Ay iyi ki bastım. Gitti. Şu anlıkla. Nasıl oynuyorum? Ya içinde çok oynuyorum. Ya şu bir atletik bir var. Çok komik ve çok zor. Ay. Hı. Hı?
Hmm. Ana. Birinci oldum. Birinci oldum. Bu bence eski oldu. Yeah, mesela kadın kağıt seviyesini. Bence kağıt seviyeni yap. Kağıt seviyelerinde işe yarar. Şimdi sıra ikisiyle oynamam lazım. Jeli. Ay ben kaydataki şey yapayım. Ah şimdi.
Ne yapıyorsunuz?
Şu
Kapı? Ha buradaymış pardon.
şöyle oynamalıyım.
Ha.
Çünkü oynamazsam on dakikalık olacak herhalde.
Ha balo oynuyorsunuz. Ben dedim sen toplantıya geleceğim dedin ya.
Önce olduğundan sonra da yapacağım.
Ha.
Çok süre sürer diye. Çünkü ben yirmi yapamıyorum.
Ha, ben de sulu patates yaptım. Tavuklu patates dedim.
Bir de on beş yapamam. yirmi beşte yapamıyorum.
Geldiyseniz buradaysanız çıkın yukarı toplantı bitince beraber yemek yiyelim dedim.
Sadece onlardan az yapabiliyorum. dokuz yapıyorum, sadece on yapabiliyorum.
Ya. <laughs> Kürt yemeği, Kürt yemeği yaptım. Sulu patates, tavuklu patates.
Bu da bazı var şu an gördüğünüz gibi.
Vallahi dedim sen dedin ya ben geleceğim toplantıya gelirim dedim. Şimdi zaten geç geleceğiniz bari yemeğimizi yeriz öyle gidersiniz diye şey yaptım.
Gel buraya. Diyor bana şu an. Evet.
E, Murat'a da tavuk aldırdım dedim.
Kaçmalıyım.
Bir tane tavuk al.
Kötü.
Pişireyim. Ha.
Ben nasıl ya? Kazanamıyorum. Çok garip.
Ne yaptınız? Demir işi yaptınız mı? Ha.
Şimdi bu şeylerden yapmayayım. Savaş olmasın. Ben şunu tanımıyorum.
Ha, şey o damın üzerine değil mi? Ha, iyi yeri güzel.
Ama kızım hepsini biledim, bir tanesini almışım mı?
Ha.
Bir tane hepsini almışım. Okay.
Ha, iyi.
Bir tane hepsini almışım.
Anam çift çift doğurmuş.
Ha bu Kenji, Kenji, Kenji işte bilmiyorum.
Ha. Onunki o zaman on oluyor. <laughs> Ya sekiz ya on. Ha, iyi.
Hmm.
İyi ne yapalım olsun yapacak bir şey yok.
Hmm.
Hmm.
Çocuklar iyiler vallahi. Denize gitmek istedi onlar da bugün de. Dedim artık yarın götürürüm.
Ha? Komüniste kod yok, bul yok, her şey yok bunda ya. Yok hiç hoş. Tam çocuk üç bin
E, ödememiş aynen. E şimdi devir yaparlarsa ödeyecek artık kim kim devralacaksa.
Kaç? Kaç
E, kim devralacaksa ona öder.
Koyun.
Ödemesini yapar.
Aldı da yine aldık ya.
Ha? Bilmiyorum.
Bak hepsine şuna bak şuna bin.
Bilmiyorum, ben sanmıyorum. Orhan abim gelmedi. E Murat da geldi az önce, uyudu gitti.
İki kalıyor. Kan bina bin tane bin bin bin.
E, o da işe gitti yani.
Hepsi binlerce. Ama sadece kaldı.
E zaten ben gidince ben topluyordum milleti, gidiyordum ediyordum toplantıya.
Yanlış olmuş.
Onun dışında kusura bakmasınlar yani, o konuda hiç şeyleri yok yani.
Yanlış olmuş.
Bir tek ben şey yapıyordum böyle, katılıyordum ediyordum, çağırıyordum milleti hadi katılalım edelim diye.
Bu kulübe katılmış lan. Bu arada işte.
E ben katılmayınca da bak kimse yok işte.
En kullanmadığı şeyler oluyor bugün. Oo, bu ne?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Oo. Huzlu. Koltuğa bak koltuğa ya. Güzel kullanmış.
Ee, ya onlar zaten şu an ödemesinde değil. Onlar kavga mavga oldu ya, istemiyor kadın yapmayı. Zaten e, bilmiyorum ki.
Aa, ayıp.
Evet. O da zaten direkt aşağı indiğinde onu söylemiş. Demiş asansör niye yok? Ben demiş asansör yok bilmem ne yok. Ben niye aidat ödeyeyim demiş. Siz kapattırdınız aidatı.
Aa.
Onu ben Belgin'e söyledim.
İşte benim
Belgin dedim. Önce dedim bize sorsaydınız ya dedim abi.
nerede
Dedim asansörü istemeyen biziz.
Şu
Üçüncü katta dedim e, şeyler dedim. Yazdan yaza geliyor dedim.
işte Doko Kenshi.
E, dördüncü kattakiler dedim. Yazdan yaza geliyorlar dedim. O da dedim birisi dedim bir hafta kalıyor gidiyor. Öteki dedim bir ay kalıyor gidiyor dedim. Burada değilsiniz sene boyunca dedim. Biz de dedim gerek duymadık.
Yine bu kulübe kendisi katılalım.
Her ay dedim beş yüz lira bu sefer şey vereceğiz. Aidat verecektik dedim.
Spike.
E bizden kimse dedim asansöre binmiyor.
Aa!
Bir tek Orhan abimle Ece ile Eda biniyordu bu katta.
Oğlum ne?
E Orhan abim de asansörde kaldığından beri o da bilmiyordu.
Sparkısına bak.
Bir kere asansörde kaldı ya abim. <laughs> Orhan abim. Ha, bir kere kaldı.
Ha, ne kadar da fırla.
Asansörde kaldı. Asansör bir anda durmuş, bozulmuş mu ne olmuş?
Görünmez
Ee, şeyi çağırmışlar, asansörcüyü çağırmışlar.
Bunun da yedi olmalı.
Öyle e, şey olmuş. Benim haberim yok. Ben valla evde mi yoktum bilmiyorum ki.
Mert Seçsin iki bin üç yılında çıktı.
Evet, onu herhalde artık e, çocuklarla mı anlamışlar, birlikte mi çıkıyorlarmış ya da Bahar mı anlamış eve geliyordu da şey yapmamış, bilmiyorum ki.
Az altın doğru. Ana sadece bu da yüksek çıktı.
<laughs> Orhan abi.
Bana bak çok oturmuş.
Ha, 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 Ha.
Ay. Ana.